Fırında ona bakacaksınız. Yani bu 20 dakika, 25 dakikadan sonra pişer. Biraz fırını takip etmek lazım. Dakika tutmadım. Şimdi pirinç yufkasından bahsedeceğim. Bu da internette çektim. Mesela Şeyda Coşkun bunu çok yapar. Şimdi özel davetlerde çok yapılıyor. Yurt dışında çok yapılıyor. Hatta bunun gluten içermediğini düşünüyorum. Pirinçten yufka. Galiba öyle, emin değilim. Mesela Şeyda verdiğine göre mutlaka glutensizdir. Çok güzel oluyor. Bunu da bir arkadaşlarınız gelecek. Akşamüstü oturmasına gelecekler. O zaman yapabilirsiniz veya çok hafif bir şey yiyeyim ben sahurda, çok hafif bir şey yiyeyim veya biraz diyet yapayım dediğinizde yapabileceğiniz bir şey. Gerçekten çok hafif, çok şık. Yurt dışı hesapları takip ederseniz pek çok kişi yapıyor. Ben internette de baktım. Bizde de çok fazla yapılıyor artık, değil mi? Gördüm. Şimdi suyu koy buraya, kaynamış suyu. Paket halinde satılıyor.
16'dan çıkıyor.
O 16 tane mi çıkıyor? Bayağı oluyor.
Paketimiz aşağıda.
Mesela Şeyda bundan yapıyor, 2 tane gönderiyor. Bir öğün olmuş oluyor. Çünkü çok besleyici şimdi içine koyacağımız şeylerle. Şimdi bunu sebzelisini yapıyoruz Erkancığım. Şöyle 2 dakikada bu burada ıslanıyor. Efendim? Heh. Şöyle bir, şunu alırsam çok iyi olur. Tamam. Bunun tek şeysi, bakın hemencecik bizim güllaç gibi, hatta ondan daha çabuk yumuşuyor. Şöyle biraz yırtılabilir bazen. Malzemeleri neler derseniz, bunun içine tavuk koyabilirsiniz. Bunun içine şunları Didem senden rica edeceğim. Şöyle şöyle salatalıkları. Puanlı bıçak olmazsa olmaz. Didem bir başka tahta var mı? Şunu da şöyle rica edeceğim. Salatalıkları soymayalım dedi Didem, belki şey olur diye. Hani biraz sulanır diye. Diyeceğim şunları da ince alayım. Kabağı da şöyle yapalım. Tavuk eti, tavuğun beyaz eti de çok güzel oluyor. Bunu şeyli de yapanlar var. Ne derler? Etle de yapanlar var. Etler uzun uzun. Malzemeler uzun uzun olmalı bunun içinde. Şöyle koyuyorum. Bunu da incecik incecik.
Tamam.
Yani jülyen dediğimiz doğramayla. Şimdi buradan avokadomuzu soymadık. Bir dakika. Bunları bıraktık ki. Hı.
Umarım bizi mahcup etmez. Elimi kestim, bravo ben. Hı.
Kaşık orada isterseniz.
Didem, bu sana kalıyor. Gel.
Tamam.
Evet.
Ben
Hemen bir eldiven.
bir tane daha şey vereyim mi? Pirinç yufkası atayım mı içine?
Yaprak. At.
Hazır olsun.
Şimdi bunu koyuyoruz. Salatalık koyuyoruz. Kereviz sapı şöyle yaptık. Kereviz saplarını. Kereviz sapı koyuyoruz. Bir tane reyhan yaprağı şu yüzeye koyuyorum. Ondan başlayın. Bakın şu yüzeye bir tane yapıştırdım. Bunları koyuyorum. Bir tane de o yüzeye nane yaprağı koyayım. Şöyle. Oraya biraz şöyle çörek otu koyacağım. Avokado geliyor mu bana?
Hı hı.
Biraz kabak. Efendim. Biraz kereviz sapı yaprağı şuraya. Biraz kekik koyacağım. Taze kekik. Dün onları ben aldım benim manavdan. Avokado alayım. Aslında avokadoyu şöyle çörek otuna batırıyorum. Bunun için onu da şu alt gözüken yerine koyacağım. Avokadoları koyuyorum. Bak Didem, tamam mısın? Sen devam edeceksin.
Hı hı.
Malzeme aslında böyle daha mermer gibi bir yerde falan olsa daha iyi. Tahtaya bak, görüyor musun? Evet, buradaki şartlarla bunu şu şekilde. Bunun yenmesi, buraya gelebilirsen, hayır bu pişmiyor. Yalnız bunu ıslatalım.
Evet.
Bunu hatta tamam bir şey yok elimde şu anda.
Onun için hazırlamıştık.
Eldiven var elimde, bir şey olmuyor. Çok minik kestim ama tabii şey oldu. Şunu da ıslatacağım bir dakika. Bunu da servis edelim. Çünkü tahtaya
Yapışıyor.
aldım. Şöyle, şöyle, şöyle bakın içi biraz gözüksün yaprakların. Bu şekilde incecik incecik bunları sarıyoruz. Bir tane tatlısını yapıyorum şu anda.
Muzu isterseniz kararmasın demiştik.
Muzu kes, bana evet kararmasın diye kesmedik.
Bunu getirdim. Belki daha kolay olur işimiz.
Evet, evet, evet daha kolay olacak. Şöyle yapalım. Neyin? Bekleyebilir. Hiç sorun yok. Bekleyebilir. Şimdi buna biraz çilek koyuyorum.
Şu şekilde muzu alıyorum. Bunu da mesela tatlı olarak yaparsınız. Bal koyacağım birazcık, çok azıcık. Benim gibi şeker hastası olanlar bal koymasın. Biraz şunu yapıyorum. Dolma yapar gibi, börek yapar gibi kenarlarını. Evet. Bunu da bu şekilde. 2 dakikamız mı var? Bakın bunu da bu şekilde hazırladık. Arkadaşlar da bana bant hazırlamışlar. Şöyle. Bu gerçekten hani yan yana yan yana yaptığınız zaman hani böyle yüz ağartan, çok güzel. Biraz beklerse birbirini böyle içerse çok daha iyi oluyor. Şimdi şunu nasıl yiyeceğiz? Bunu bunun etrafına böyle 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 yapacağız. Burada soya sosu var. Soya sosunun tuzsuz olanı var. Hani nasıl yiyeceğiz soya sosunu? Veya oraya bir böyle krem peynirini incelterek bir sos hazırlayabilirsiniz. Yoğurdu incelterek ve krem peyniriyle karıştırarak bir sos yapabilirsiniz. Ben soya sosu yemiyorum derseniz. Ama bu inanılmaz güzel bir şey oluyor. Bu da öyle. Didem, o zaman sen burada devam edeceksin. Hiçbir zaman bu yufkaları sıcak suya birlikte koymayınız. Tek tek. Yani tek tek. Evet, çok önemli çünkü o zaman birbirine yapışırlar. Bir tabak daha verirsen o zaman onu da bir tanesini yapmak için, bunlar da servis için. Tabağı her zaman ıslatalım.
Acaba hafif ılık suya koysak Derya Hanım şey olur mu?
Sıcak bu.
Hayır, o çok sıcaktı bizim su. Ilık suya, soğuk suyla karıştırıp.
Olabilir, olabilir. Şu şekilde. Yırtılırsa hiç önemli değil. Yırtığı hani yufkada olduğu gibi içine saklayabiliriz. Şunları mesela balla hepsini tatlandırıp öyle koyabilirsiniz. Her birine ayrı ayrı koyabilirsiniz. İnanılmaz güzel oluyor ve çok tok tutucu. Sen devam edecek misin burada? Fırına girdi. Evet, elimi kestim, özür dilerim ama umarım içiniz şey olmamıştır. Canım acımadı. Çok minik bir şey ama olur, mutfak kazaları. <laughs> Şu an mutfaktayım. Dım. <laughs> Geç. Evet Didem, çok teşekkür ediyorum. Bugün mutfakta, tabii mutfakta olup sonradan devam ediyor burada şefler.
Rica ederim.
Ben programı yürüttüğüm için. Yalnız şu ikisi her zaman her evde değil mi? Ben haksız mıyım?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, haklısınız.
Bakın tuzluyu gösteriyorum. Didem diyor ki çok güzel oldu. Yani çok güzel düştü. Şöyle yapacağım, bakın içi de. Her şeyi içinde, peyniri, Dereotu ve çok az malzemeyle oluyor. Evet. Bu deseniz hani dedin ki zencefil de konur mu içine?
Evet.
Elbette konur. Bu da çoluğa çocuğa her an hani evde olabilecek bir şey. Enginarımız pişti. Şurada şöyle göstereyim. Bakın enginar tarifi de çok güzel. Bunları tek tek koyalım. Tarifleri de Aytül koyalım. Pirinç yufkasından sebze rulosu. Bunu da misafirlerinize şimdi yaz yaparsınız. Serin serin durur. Soya sosuna batırarak. Ve Aytül dedi ki bunun ortasına böyle çikolata kreması koysak ona bandırıp bandırıp yese dedi. Tabii yiyebilenler buyursunlar, yesinler. Çileklisini hazırladık. Kimini ballı, kimini ballsız yaptın.
Evet.
Valla çok güzel oldu. Tablon çok güzel oldu. Bir kişiye hediye ediyoruz bugün. Çok iyi şu kumaş sertleştirme fikrinden bahsettik. Hakikaten yine güzel şeyler oldu gibi programda düşünüyorum. Şunlar kaç dakikada piştiler Didem? Çok çabuk.
Üzerine kızarana kadar 20 dakikada piştiler. Ama bizim verdiğimiz ölçülerle bu kadar çıkıyor. Tadı çok lezzetli. Bence iki ölçü yapsınlar.
Evet, yani az olan az yapabilir.
Evet.
Ama şöyle bir kişiyseniz, iki kişiyseniz bu ölçü yeterli. Bir de çok çabuk hamur toparlanan bir hamur.
Evet. İçerisindeki un malzemesi falan da çok az.
Evet.
Her şey çok az.
Çay bardağını, Benan bizi uyarmıştı. Çay bardağını küçük minik çay bardaklarını ölçün. Çay bardağınız büyükse biraz yağ miktarını azaltın diye düşünüyorum. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Yayında, yapımda kimin emeği geçtiyse çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biz yarın yine buradayız. Yine güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Buyurun. İnşallah. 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 Tabii ki inşallah. Hoşça kalın. Güzel bir iftar inşallah geçirirsiniz. Hayırlı sahurlar, iftarlar diyorum. Hoşça kalın diyorum.